hafta bir beraberlik oldu şahsı beraberlik. Neler söylemek istersiniz? Şimdi tabi e, tabii 7 haftalık bir süreç. Bizim için önemli bir süreç. E, bu süreçte e, ligin güçlü takımlarıyla oynadık. İşte Pendik'te başlayan onları yendik. Ligin en iyi hani, top oynayan takımlarından biriydi. E, bu hafta da belki ligde e, baktığınızda en çok gol atan, kendi sahasındaki avantajı iyi kullanan bir takım. Ona karşı da belki iki pozisyon verdik. E, galibiyet yakın olan taraftık. iki puan kaybettik. Ee, şunu gösteriyor ki e, bu ligde Samsun Spor e, hem içeride hem dışarıda her takım yenecek güçte. E, bunu sahaya yansıtmamız gerekiyor. E, bu süreç bizim için e, özellikle çok değerli ve önemli. Bunu devam ettirmemiz, kendi sahamızda oynayacağımız maçlar. Şu an baktığınızda e, biraz geriden geldik. Hep yokuş tırmanır gibiydik. Şu an biraz son dört maça girerken Avantajlı gibi giriyoruz ama hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. Baktığınızda 3 maç içeride oynayacağız. Bir maç deplasman var. Kazandığımız takdirde önemli bir noktaya geleceğiz. Seyircimiz, taraftarımızla da birlikte ne kadar yukarıda olursak onların inançları, destekleri ve coşku her zaman daha da artacak. Güvenleri. Hedefimiz ilk kere en iyi şekilde tamamlamak. Önümüzde de yine bir maç var hocam. Olamaz haklı olmasın lütfen. Şimdi e, evet Deniz Spor da son haftalarda hoca değişikliğinden sonra e, 4 puan aldılar. E, kendi sahamızda oynuyoruz. E, bu saatten sonra zaten e, hep oyuncularımla paylaştığım kim olursa olsun rakip kim ne olursa olsun e, biz e, ne yapacağımız çok önemli. Kendi taraftarımızın önünde onların coşkusuyla da e, sahada hem e, oyun anlamında hem de skor anlamında iyi netice alma hedefindeyiz. Çalışmalarımız bu yönde gidiyor. Kazandığımız takdirde zaten e, yürüyüşümüzü hızlandıracağız. Bu bizim için avantaj olacak. Ama e, hiçbir maç kolay değil. Bu maç da kolay olmayacak. E, i̇lk haftadan maçın e, haftadan hafta başından beri sürekli zaten oyuncularımızla maçın önemi anonsunda gerek e, zihinsel gerek taktiksel fiziksel çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, amacımız 3 puanla ayrılmak. Kadro bulunan oyuncularla ilgili neler söylemek istersiniz? Ee, Yusuf Abdoğlu yedeklerdeydi geçen hafta. Şimdi tabii şimdi Yusuf Aptoğlu aramıza katıldı. Fiziksel biraz eksikliği var. Bu hafta da antrenmanlarda birlikteydik. Onun iyileşme süresi tamamlandı. Fiziksel yukarıya çekmeye çalışıyoruz. İşte Fofana bireysel antrenmanları hızlandırdı. Daha takım antrenmanına girmedi Yusuf. Emre'nin bir işte önümüzdeki hafta belki bizimle birlikte olacak onun dışında Şenerle Sarp aramıza katıldı. Yani Osman bizimle birlikte evet onun da ayağında bir ağrı vardı. Süreç tabii ki yaşadığımız sakatlıklar, ister istemez takımda oyuncularımızın geliştik neden oluyor ama biz her zaman oyun sistemimizin bizi ayakta tutacağını, başarıya giderken de her oyuncunun katkısının bizim için önemli olacağını ve o her oyuncuyu da geliştirmemiz gerektiğini farkındayız. E bu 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 da bize zaten hedefe giderken sistemin başarısıyla birlikte ulaşacağımızı düşünüyorum. Hocam bazı oyuncuların performansı eşittiği sezon maçlarında Soner gibi, Osman gibi skora ve oyuna katkısı olmadığı gençler evet. var. Bunu siz nasıl hallediyorsunuz koca gözünde? Şimdi her oyuncular bizim Ukalle oyuncumuz, her oyuncumuz da eee bizimle beraber katkı sağlayan oyuncularım olmak zorunda. Ve sonuçta e, 25 kişilik bir kadroyuz. E, fiziksel anlamda, taktiksel anlamda e, ki, kimden en iyi verim alabiliyorsak o yönde çalışıyoruz ki ilk uzun maraton e, 4 maç dedim ama 5 maç var. Herkesin hazır olması. E, kadro e, mühendisliğinde zaten baktığınızda bu oyuncuların da evet düşüşler yaşayan oyuncu bazı oyuncularımız var ama bunu e, diğer kadrodaki oyuncularımızla yarış halinde yani rekabet oluşturuyoruz. E, onlar e, belki bu maçta böyle göründü ama sonuçta Biraz önce siz de bahsettiniz. 7 maçtır bir serimiz var. Bu da bizi başarıya götürecektir. her oyuncudan faydalanmak derdindeyiz. onlar çünkü bizim oyuncularımız. Başka var mı Hocam bir de ben Deniz Spor'un altla oluşu bize herhangi bir sorun yaratır mı? Asılacaklar mı maça? Yani her takım asılacaktır. Samsun Spor'a karşı gelip burada onlar da tabii ki altta olabilir ama kadrolarına baktığınızda önemli isimler var tabii ki. Ee, ama biraz önce söylediğim gibi bizi e, kendimiz ilgilendiriyoruz, rakip değil. Biz ne yapacağımız çok önemli. Bunu da sahaya çıkıp uygulamamız gerekiyor. Ee, lig zor bir lig çünkü baktığınızda e, dengeler bozulabiliyor. her takım zorluk yaşayabiliyor. Biz bu süreçte e, kendi işimizi kendimiz tamamlamak zorundayız. E, Oyuncularımızda zaten bunu paylaşıyoruz. E, seyircilerimize, taraftarlarımıza da bir şey söylemek istiyorum. E, birlikte koşalım. Onların desteği bizim için çok önemli ve değerli. Daha önce de bu çağrımı yapmıştım. Hedefe giderken, işte şampiyonluğa giderken, onlarla birlikte olmak, onların desteğini almak bize daha fazla güç katacaktır. Onların maça gelmesi, herkesin bir kişiyi arkadaşının yanında getirmesi, sayımız ne kadar fazla olursa bayrağını formasını giyen gelmesini istiyorum. Onları davet ediyorum çünkü. Sağdaki ay, yaratacakları sinerji güç bize gerçekten artı bir sağlayacaktır. Bir, fikir, bir kişi fazla olacaktı olacaktık olacağız. E, bu da bir de e, yani hedefe giderken e, bunları e, desteğini hissetmemiz taraftarımızın bize daha fazla farklı güç katacaktır. E, buradan böyle bir seslenmek istedim. E, bunun dışında var mı söyleyeceğim şeyler. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim, ben teşekkür ederim geldiğiniz için sağ olun.